Dürüst siyasetçi karşımda olmadığı sürece bunlarla bir daha görüşmeyeceğimi ve yüksek düzeyli stratejik konsey toplantılarımızı bitirdiğimizi ve Yunanistan'la yüksek düzeyli stratejik konsey toplantısı da yapmayacağız dedi. Ve bu yıl yapılacak olan bu toplantıyı da yapmıyoruz. Bu ne demektir? Bundan herhalde daha net, daha açık bir rest olmaz. Ve böylece Yunanistan bundan sonra başının çaresine baksın.
Teşekkür ederim. Hayırlı cumalar efendim. Bugün enerji ve iklim fonu ekonomiler forumuna katılacaksınız.
Hayırlı cumalar.
Dünyada da enerji ve iklim değişikliği ile ilgili krizler yaşanıyor. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Arkadaşlar, video konferans aracılığıyla işte Sayın Biden'ın da daveti üzere liderler olarak bunu yapacağız ve yaklaşık üçer dakikalık birer tebliğimiz olacak ve bu tebliğlerimizi sunmak suretiyle iklim ve çevre konusunda ne düşündüğümüzü, neler yapmayı planladığımızı bu görüşmede video konferans aracılığıyla anlatacağız.
Efendim, yirmi iki Haziran'da Suudi Arabistan Veliaht Prensi'nin Türkiye'ye resmi bir ziyaret gerçekleştirdiği dile getirildi. E, bu ziyareti doğruluyor musunuz? Eğer olursa nasıl değerlendirilecek, neler ele alınacak?
Arkadaşlar, çarşamba günü nasip olursa Veliaht Prens bu ziyareti gerçekleştiriyor. İnşallah Ankara'da külliyede biz de kendilerini kabul edeceğiz ve orada gerek ikili gerek heyetler arası görüşmelerimizi yapacağız. Ve bundan sonraki sürece yönelik Türkiye-Suudi Arabistan ilişkilerini inşallah çok daha ileri derecede, çok daha yüksek seviyede nerelere taşıyabiliriz? Bunları değerlendirme fırsatını bulacağız. Önce ekipler, heyetler zaten geldiler. Çarşamba günü de Veliaht Prens kendisi gelecekler ve bu bir resmi ziyarettir. Bu resmi ziyaretle biz de resmi kabulümüzü yapacağız. Sağ ol. Peki, iyi günler diliyorum. Sağ olun.